Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben bankadan geliyorum da hani bu Almanya'nın en seviyeli, en gelişmiş, kaliteli ülkesinin en temelli kuruluşlu bir banka hesabı, bankası var ya, Deutsche Bank. Gittim ona banka hesabı açtırmaya çalışıyorum. Sabahleyin gittim, bir tane salak bir adam geldi böyle dedi, ona yönlendirdi. Aganın tam karşısına geçtim. Adam elinde tableti açmış böyle abi. Takır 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 takır. Ben de geldiğimi var etmek için böyle parmaklarımı vuruyorum. Yani o nasıl klavyeye nasıl çata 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 yapıyor. Ben de aynısını yapıyorum. Yani inadına yapıyorum. Ulan diyorum bak. Hani sırayla insanlar alıyorlar ya böyle. Ben geldim ya sanki biliyorlar beni gibi. Bakıyor bakıyor bakıyor. Telefonu açtım koydum önüne. Çeviriden bir şey yazdım ona Almanca. Ee, sonra bana döndü. Ee, bakıyor yüzüme. Alo malo diyor. Şey diyor. Merhaba diyor. Konuşmaya çalışıyor. Translate'e te- telefona bakmıyor. Sonra birazcık baktı öyle. Sonra dedi e, dedim ben öğrenciyim dedim. Goethe Enstitüsü'ne kayıtlıyım ben. Yani burada dilini öğrenmeye çalışıyorum. Irkçılık yaş- yaşıyorum. Dedi sen dedi Almanya'da üniversite mezunu değilsen dedi sen burada açamazsın banka hesabı. What the fuck? Banka hesabı ne alakası var? Ben gelmeden önce baktım şeylere. Benim koşullarım gereği kardeşim ben Avrupa vatandaşıyım. Ben Suriyeli değilim. Allah'ın Afganı yani kaçağı falan değilim. Sonra oradan beni çıktım. Bizimkilerle konuşuyorum. Burada bir yardım eden Türk var. İstisna bunlar. Hep bizim gibi işte Türk insanlar. Yardım ediyor dernekte, kuruluşta sağ olsun. Neyse onunla konuştum falan. Dedim ki bunlar dedim beni Tasarruf Bankası'na yönlendirdi. E, Sparkasse kartı mı ne öyle bir şey. Dedim bunu bilmiyorum ben Sparkasse kartı falan tasarrufu araştırmadım yani. En temelli, en güçlü has Deutsche Bank. Onu araştırdım. Kuralları yazıyor. Orada diyor hatta kurallarda on sekiz yaşla otuz beş yaş arasındaki gençlere işte e, aylık ödemek almıyor ya da avantajları var, tamam mı? Bütün avantajları da şey yapıyorum. Karşılıyorum. Çifte vatandaşım var. Anmeldung'um var. Öğrenciyim. Para vermişim sekiz yüz euro şey euro. Kursa gidiyorum. Yetmemiş. Ev tutmuşuz. Eve de para vermişiz. Odaya da para veriyoruz. Masrafına da para veriyoruz. Anmeldung'u yaptırmaya gittim. Orada Türk vardı mesela. Yardım etti. Şimdi gittim bir tane Deutsche Bank'a. Gene sırada bekledim bekledim. Geldim. Translate'e yazdım gene aynı şeyleri. Hatta nota yazdım. Not yazdım yani. Buraya onları onlar daha iyi anlasın diye ben evde şey çalışıyorum. Translate'te yazıyorum. Neleri soracağımı yazıyorum. Not deftere yazıyorum bilgileri. Öyle önüne veriyorum. Yani onlara bile daha şey yani benim kendi hakkım var. Ben bunu alamıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yani sağlam sağlam lan geldim, verdim telefonu diyorum du şey e, ne dedim? Du schreiben dedim. Du e, schreibt, schreiben, e, schreiben. Yazın dedim yani. Yazın ya da okuyun falan öyle bir şey dedim. Yazın dedim. Schlafen, e, schreiben. Yazın dedim. Nein diyor. Nein diyor. Ya Deutsch diyor ya English diyor.
Önce Deutsch dedi. Sonra İngiliz dedi. Ben de dedim aynı e, account dedim dedim kira kiracıyım, kiramı ödemem gerekiyor. Translate'e bunu yazıyorum, gösteriyorum. Sonra şey oldu. Anladı birazcık. Diyorum zor diyorum, açtırmam gerekiyor. Kirayı ödemem gerekiyor. Siz en iyi bankasınız. Çare üret. Sinir oldum ya. Sinir oldum yani. Herkese merhabalar. Bugün banka terminimiz vardı. Banka terminimize gittik. Allah'ım dedim, bak dedim, yani dua da okudum içimden. Dua da okudum yani. Dedim ki içeride gittiğim zaman ırkçı davranmasınlar bana. <sighs> Yani kendim de bak sabah sabah sekizde kalktım. Sabah sekizde kalktım. dokuza kadar kahvaltımı ettim işte. Kıyafetlerimi hazırladım, dişimi fırçaladım. Normal rutin aynı şeyleri yaptım. Geçtim masanın başına. Ee, saat on ikiye kadar full İngilizce çalıştım. Tamam mı? Bir iki üç saat, iki buçuk saat falan İngilizce çalıştım. Sonra bir saat ara verdim falan. Sonra da banka termini saat üçte. Bankaya buradan on dakika mesafe tramla. Ondan sonra gideceğim. Ee, iki saatte Almanca çalıştım. Yani şu ana kadar toplam dört buçuk saat falan dil çalıştım. Yani her gün çalışıyorum, dil çalışıyorum. Bir şeyleri yapmaya çalışıyorum, uğraşıyorum. Bak halime bak, bak yüzümün haline bak. Gördün mü? on ikide yatıyorsun, on ikide ya da birde ikide yatıyorsun, kalkıyorsun gene dil, gene dil. Kendi istediğim için, kendim uğraşmak istediğim için, yani öğrenmek istediğim için, kendi hayatımı değiştirmek istediğim için, her şey çok güzel bir hayat sürdüğü için biz gençler olarak böyle yurt dışına kaçmayı, oraya buraya kaçmayı ve bir şekilde başarmaya çalışan insanlarız. Yani bizi bu duruma düşürenlerin hayatını küfretmeye bıktım yani, sövmeye bıktım ama hiçbir şey değişti yok zaten. İşte biz de burada başarmaya çalışıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Bir yandan dil öğreniyoruz. Orada insana da açıklıyorum. Diyorum ki ev kiram var diyorum. Banka hesabı açılmam gerekiyor. Bak diyorum, ikamet kağıdım burada. Tax number'ım burada. O diyor perfect diyor. Güzel güzel diyor. Kadın mutlu oldu. Yani açtım onu, önüne sundum. Dedim bak dedim, İngilizce söylüyorum diyorum. İhtiyacım var diyorum. Yani rent ödüyorum. İşte odamı ödemem çalışıyorum. Hatta yetmiyor, Almanya'nın en iyi Goethe Enstitüsü'ne oraya kayıtlıyım. Orada öğrenciyim. Öğrenmeye çalışıyorum. <sighs> Hiçbir yardım yok yani, yok. Diyorum Avrupa vatandaşıyım, pasaportum var. Dedim ben, ben dedim ki partnerle gelsem, dedim tercümanla gelsem olur mu dedim. Gene olmaz dedi. Gene olmaz dedi. Niye dedim? Anlaman lazım seni. Öğrenmen lazım.